Eymen, nasılsın anneciğim? Nereye geldin sen? Hayvanat bahçesine. Evet, biz bugün hayvanat bahçesine geldik Eymen'le. Şimdi yeni girdi Eymen, değil mi Eymen? Şimdi bugün Eymen burada bütün hayvanları gezecek, görecek. Onlara yemekler getirdi. Değil mi? Karınlarını doyuracak. Değil mi Eymen'cim? Hadi ilerle bakalım hızlı bir şekilde gel. Şurada hayvanlar var, ben görüyorum. İlk baş buradan gel gel, ben sana göstereceğim şimdi, gel gel.
Ama ben kayamıyorum.
İlk olarak buradan başlayalım Eymen'cim, tamam mı? Ama çok güzelmiş. Bak burada yüzüyor hayvanlar. Bunlar ne? Bak ördekler var, kazlar var orada. Bunlar kazlar.
Bu da hapise var. Hapise. Hapise var. Hapise.
Evet, havuz da var burada. Ama buraya karşıdan geçeceğiz Eymen'cim. Gel geçelim karşıdan. Burası çok değişik ve güzel bir yermiş. Bayağı da geniş bir yer. Bütün hayvanlar burada var. Biz bugün bütün hayvanları göreceğiz, gezeceğiz. Bakın burada kazlar var.
Hapise var.
Eymen'in burada en çok merak ettiği hayvan zürafa, yılan. Değil mi Eymen? Biz yılanlara da gideceğiz. Zürafaya da gideceğiz. Kuşlara da gideceğiz. Bak burada sırtlanlar var. Arslan, kaplan. Evet. Bak burada küçük hayvanlar, tavuklar. Hadi gel şöyle gezelim bakalım. Gel. Gel şuradan başlayalım mı Eymen'cim? Şunları izlemek ister misin?
Buya.
Bak bak bak.
Buya, ambiya.
Bak şunlara bak.
Ambiya. Hay buya.
Ha şuradan başlayalım.
Buya.
Gel gel.
Buya, buya.
Gel bakalım.
Bizim
Ay burada küçük tavuklar var. Eymen. Gördün mü?
Ana buya. Buya. Buya.
Gel bakalım, gel yaklaş. Yaklaş hadi tavuklara.
Ana buya, buya, buya. Bir kocaman. Ya kocamana.
Evet.
Kocamana.
Gel bakalım şuraya bakalım mı karşıya? Bak burada da hayvanlar var. Buradaki tavuklar da siyah mı Eymen? Aa bunlar ne tavuğu? Tavuk mu bunlar? Kuş mu ya? Değişik. Neymiş bakalım bunların ismi? Göremedim. Görüyor musun Eymen? Şuna bakar mısın Eymen? Küçücük bak bak bak. Bak bak bak. Ne kadar değişik ve tatlış bunlar, değil mi? Aa, bak buraya yaklaştılar Eymen. Mama istiyorlar. Mama atalım mı azıcık onlara?
Tamam hadi.
Hadi getir. Getir mama kutumuzu. Dikkat et, dikkat et, öksürme. Şunu bir aç anneciğim.
Yo, değildir. Onlara zararlı yiyecek getirmedik. Aslında yemimiz olmuş olsaydı değil mi Eymen, yem atardık.
Tabii ama şunlardık.
Evet.
Ben mama daşı.
Küçücük bir parça. Yasak mıymış? Hadi gel Eymen. O zaman şöyle yapalım. Şuradaki büyük hayvanlara bakalım. Gel, gel. Gel bak.
Bu ne?
Eymen. Şuradaki büyük hayvanlara bakalım mı? Gel. Bak bak. Şunları gördün mü sen? Koyunları gördün mü? Koyunlar var burada.
Şimdi diyeyim ben işte anne ben.
Giremezsin anneciğim. Buralara girmek yasak çünkü tehlikeli olabilir. O yüzden yasaklamışlar.
Hayır.
Evet. Gel sana bak.
Hayır sefer.
Aslında gözükmüyor. Birazcık yaklaşsalar bize. Hayır çıkma, düşersin öyle.
Şık şık.
Giremeyiz içerisine.
Bir
İçerisine girebileceğimiz yerler var. Oraya götüreceğim ben seni, tamam? Gel. Gel bakalım.
Bir var.
Evet. Şurada bak tavşan, ceylanlar var Eymen. Bak bak bak, gel gel gel.
Bir de var, bir de. Bir de şey var. Bir şık var. Bir
Ha, burada ceylanlar var ama çok geride olduğu için bizim kameramız tam almıyor. Kamerayı biraz daha yakınlaştırmaya çalışalım.
Mama bir sana.
Bak Eymen, Eymen, Eymen bakar mısın?
Bir kısa.
Aa, poşetten bir tane marul alsak mı, yedirsek yerle. Aa, Eymen'cim elini uzatma, tamam mı? Isırabilir elini. Bekle, nereye gidiyorsun Eymen? <laughs> Gel gel.
Anne.
Hani bakacaktın bunlara, mama verecektin hani. Bakar mısınız?
Hadi hadi. Hadi.
Mama mı vereceksin?
Mama, mama, mama.
Bir şey olmaz da şey, ama o senin elini ısırabilir Eymen.
Mama bak. Yamak var, yamak.
Küçük hayvanlara verelim biz, olur mu? O oğlaklar elini ısırabilir.
Aman yamak.
<laughs> Gel. Çık bakalım hadi. Çık bakalım oradan. Şimdi seninle biz başka hayvanları şey yapalım, tamam mı?
Bir şey ona.
Tabii küçük hayvanlara. Mesela gel şunlara da bakalım. Bak bak Eymen gel. Ceylan görmek ister misin? Bak bak orada ceylanlar. Bak geziyor ceylanlar, gördün mü? Gördün mü anneciğim? Evet gel bakalım şöyle ilerleyelim. Biz sana ne gösterecektik? Eymen bak şuradan şu karşıda ne var?
Ne var?
Çok merak ettiğim bir hayvanı gördüm ama dur birazdan göstereceğim onu sana ben. Şurada da hayvanlar var. Bunlar ne? Keçi, keçi değil. Bunlar ne?
Kaşı.
Bakar mısınız?
Anne, ne var? Anne kaşı. Anne burada bir şey koydum ben.
Burada bir şey mi gördün? Ne gördün?
Kiş koydum.
Bakalım. Ne var burada? Gel bakalım gel.
Ne var?
He, onlar dağ keçisiymiş Eymen. Bak bunlar dağ keçisiymiş. Bu iki tane keçi var, gördün mü? Arkadaş olmuşlar birbirleriyle.
Baba şişiyorsun.
Evet, bunlar dağ keçisiymiş. Gördün mü hayvanları? Ay karşıda küçük bir deve mi bu? Eymen deve mi?
Baba.
Küçük deve mi onlar? Kızıl geyik, lama diyor. Kaplan.
Düşüktü. Kapan. Pasta var bir de.
Eymen. Eymen. Gel gel gel. Şu tarafa bak. Gel gel. Eymen'in en sevdiği hayvanlar arkadaşlar. Gel. Gel.
Bir daha bana.
İşte çizgili bak, görüyor musun zebraları? Gördün mü? Gördün mü zebraları? Gördün mü? Bak çıktı çıktı. Bak çıktı.
Aman anam mama da.
Gördün mü zebraları? Yemek atalım ona, tamam.
Ama bu ne bak bak bu ne?
Şimdi burada ne var? Burada lama.
Yaman değil.
Ama bunlar geyik ya. Öyle yazıyor ama geyik bunlar. Bunlar geyik Eymen.
Ben şimdi çıkarıp ona mama vereyim.
Bunlar çok tatlış bir geyik üstelik.
Bak mama var.
Bakar mısınız?
Mamamı yatarsan ona mama vereyim.
Bakar mısın Eymen? Çok tatlı geyik değil mi bunlar?
Bir yapacağım. Bir yapacağım. İşim öyle ya.
Eymen'cim oraya birlikte girip seninle birlikte verelim mamayı, tamam mı?
Tamam hadi gel.
Dur bekle aşkım. Şunlar ne Eymen? Şuradaki de hayvanlar görüyorum. Baksana kavga ediyorlar Eymen. Gelsene gel gel bak. Bak bak. Boynuzlarını birbirine çarpıyorlar. Gel. Takmışlar ikisi.
Anne bana. Sakın mama ver.
Bak bak gel. Gel gel. Geyik bunlar.
Mama.
Geyik geyik. Bu da ala geyik gibi. Bakar mısınız?
Ana hadi. Ana.
İkisi kavga ediyordu az önce Eymen.
Mama ver. Ana. Yemek yap yemek.